Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 23 Ocak Salı günü BİM'e gelecek aktüeller hakkında bilgi vermeye çalışacağım. L'Oreal cilt temizleyici 99 TL, L'Oreal yüz temizleme jeli 95 TL, Organik makyaj temizleme pamuğu 15 TL, dudak yağı 54 TL 50 kuruş, dudak parlatıcısı 64 TL 50 kuruş, jel yüz ve vücut simi 55 TL, yüz temizleme pedi 27 TL 50 kuruş, Arko el ve vücut kremi 45 TL, Mandal toka 45 TL, Pantene şampuan 55 TL, Komili bebek şampuanı 39 TL 75 kuruş, Eyüp Sabri Tuncer parfümlü sprey kolonya 32 TL 50 kuruş, sıvı sabun 59 TL, Peros toz deterjan 245 TL, sıvı bulaşık deterjanı 49 TL, Peros konsantre yumuşatıcı 39 TL, sıvı çamaşır deterjanı 115 TL, meyveli kış çayı ıhlamur 34 TL 50 kuruş, Fisko Birlik siyah çay 99 TL 50 kuruş, lavabo açıcı jel 35 TL, ahşap temizleyici 25 TL, çamaşır sodası 32 TL 50 kuruş, renkli bulaşık süngeri 19 TL 50 kuruş, Domestos çamaşır suyu 124 TL 75 kuruş, bulaşık makinesi tableti 335 TL, lavabo fayans temizleyici krem 75 TL, Nivea deodorant 109 TL, gazlı içecek 24,5 TL, ekşi mayalı ayran 9 TL 90 kuruş, salep 29 TL 75 kuruş, kavrulmuş mısır 21 TL 50 kuruş, kabuklu yer fıstığı 75 TL, sıcak çikolata 79 TL 50 kuruş, yerli pilavlık pirinç 165 TL, Türk kahvesi 24 TL 50 kuruş, fındıklı kuru yemiş bar 36 TL 50 kuruş, Coffee Mate 93 TL 50 kuruş, Kafe Şuron Salep 79 TL 50 kuruş, Nohut cipsi 19 TL 50 kuruş, yaş hurma 64 TL 50 kuruş, mısır çerezi 15 TL, çikolatalı içecek tozu artı matara seti hediyeli 79 TL 50 kuruş, tahıllı meyve içecek 14 TL 50 kuruş, ABC yumuşatıcı 89 TL 50 kuruş, 12'li kağıt havlu 92 TL 50 kuruş, yüzey temizleme havlusu 42 TL 50 kuruş, 120'li ıslak havlu 22 TL 50 kuruş, 16'lı tuvalet kağıdı 89 TL, bebek bezi ultra avantaj paket 239 TL, organik bebek temizleme pamuğu 34 TL 50 kuruş.
150'li çek al mendil 17 TL 50 kuruş. Diş fırçası 32 TL 50 kuruş. Diş macunu 39 TL 75 kuruş. Dantelli sütyen çeşitleri 105 TL. Kadın alt iç çamaşırı 45 TL. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gelecek indirimlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.